Merhaba değerli dostlar, kıymetli arkadaşlarım, değerli sistem soğutma izleyicileri, takipçileri. Değerli arkadaşlarım, bilindiği üzere ben sistem soğutma Yusuf Gök olarak beyaz eşya üzerine teknik servis, yedek parça ve tamir bakım işleri yapmaktayım. Kıymetli takipçilerim, ben sizlere bu zamana kadar hiçbir videomda bir ürünü satışa sunmadım. Sizlere bu zamana kadar hiçbir marka önermedim. Beni takip eden arkadaşlarım bunu gayet iyi videolarımda dinlemişlerdir, biliyorlardır. Sizlere bu zamana kadar hiçbir videomda hiçbir parça satışı dahi yapmadım. En küçük bir parça satışı dahi yapmadım ve yapmam da. Sizlere elimden geldiğince teknik destek, faydalı videolar çekmeye özen gösteriyorum. Neden mi? Benim sizden herhangi bir yediğim içtiğim yok. Sizden herhangi bir kazandığım yok. Sadece bana Allah razı olsun demeniz beni çok büyük bir mutlu ediyor ve huzurlu ediyor. Ben elhamdülillah dini bütün bir insanım. Elhamdülillah Müslüman bir insanım. Videolarımı bütün dünyada izleyenler var, izlemeyenler var. Türkiye genelinde var. Ve videolarımın sebebi vatandaşlarımızın bazılarının gücü yok, bazılarının güçleri var. Bunlara bir nebze de olsun faydalı videolar paylaşayım. Yani bazı fırsatçı arkadaşlarımız var bu işleri yapan. Yani tümü demiyorum bak, bazı fırsatçı. Yani insanları kandırıyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Bu tür insanlara paralarını yedirmesinler. Elleri tornavida tutan, anahtar tutan arkadaşlarımız kendileri yapsınlar diye önemli noktalara dayanaraktan püf noktalarını gösteriyorum. Ha ben de biliyorum sizlere videoda anlatıp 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 tam önemli yere geldiğinde kesmeyi. Ama vicdan bunu kabul etmiyor. Sizlere elimden geldiğince her şeyin püf noktasını, nasıl söküldüğünü ve nasıl takıldığını sizlerle paylaşmak istiyorum ki vatandaşlarımız bilinçlensin. Şu zor günde paraları cebinde kalsın. Değerli takipçilerim, geçtiğimiz günlerde bulaşık makinesinin sepeti neden paslanır, nasıl paslanır ve paslanmaya sebep açan yollar nelerdir diye bir video paylaşmıştım.
O videomdan esinlenerek değerli bir hanımefendi beni aradı ve çamaşır makinesinin sepetinin yani kullanılamayacak durumda olduğunu söyledi. Aynı zamanda bana fotoğraflarını da attı, çamaşır makinesinin sepetinin fotoğraflarını. Resmen pastan ele alınacak bir yeri kalmamış. Yani bu sepette yıkanılan bulaşık bir nevi insanı kansere yönlendirir. Kanser amaçlı olur. Yani sonuçta ne de olsa pastır, yani direkt kanı pıhtılaştırma özelliğine sahip bir maddedir pas olan. Şimdi biz kendisine durumu olmadığını da biliyorum. Yani görüntülü aradı cihazı göstermek için. Kendisine kargo yoluyla böyle pırıl pırıl bir tertemiz sepet hediye edeceğiz inşallah. Ha, bu da tamamen ücretsizdir ha. Hiçbir ücret filan talep etmiyorum. Bak sepet pırıl pırıl. Bir tane leke dahi yok. Şimdi bulaşık makinamızın sepetleri neden paslanır? Nasıl paslanır? Niye çürür? Normalde bu emaye kaplı bir boyadır. Yani normal boyadan daha üstündür. Aşırı sıcaklığa dayanması için emaye kaplı bir boyadır. Değerli takipçilerim, kıymetli arkadaşlarım, bulaşık makinamızda en büyük yaptığımız hatamız şu. Sağlam, kaliteli bir tablet kullanıyoruz. Bunun akabinde yetmiyor, sirke döküyoruz. Makinamızın bulaşık haznesine bulaşıkları dizdikten sonra. Bu da yetmiyor, hipoyu, domestos'u basıyoruz. Niye? Bulaşıklarımız temiz çıksın, iyi yıkasın. Değerli bulaşık makinesi tüketicileri, değerli kullanıcı arkadaşlarım. Zaten kaliteli almış olduğunuz bütün kaliteli tabletlerin içerisinde bütün parlatma özellikleri ve yıkama özelliklerine sahip olan bir deterjandır o. Yani kaliteli olanlardan bahsediyorum. Şimdi marka vermeyeyim. Ya usta bu markayı öneriyor, biz bunu alalım veya öbür markayı kötülüyor gibisinden bir his doğmasın. Ben de aynı zamanda bulaşık makinesi kullanıcısıyım. Ama tek bir ürün alıyorum. Yıllardır o ürünü kullanıyorum. Cihazımda ne parlatıcı kullanıyorum, ne tuz kullanıyorum. Bardaklarım da tencerelerimde pırıl pırıl çıkıyor. Bardaklarımda çizilme, buğulaşma, leke kalmıyor. Niye? Tek bir ürün kullanıyorum. Zaten bunun parlatıcısı içerisinde, tuzu içerisinde. Bunlar kimyasal olarak laboratuvarlarda analiz edilmiş ürünlerdir.
Yani bu sebepten dolayı tek bir ürünü kullanalım. Sadece tableti kalitelisinden kullanalım. Bulaşık makinemize de ekstradan sirke, tifo, domestos gibi çamaşır suyu kullanmazsak ürünümüz bu şekilde pırıl pırıl olur arkadaşlar. Bakın, bu eski bir makineden söktüm bu ürünü. Eski dediğim makina 10 yıllık bir makine abim. Bakın 10 yılda nasıl pırıl pırıl kalmış. Yani sıfır ayarında, hiçbir işlem de görmemiş daha. Orijinal sıfır ayarında. Biz bu izleyicimize elimizden geldiğince yardımcı olacağız. Bütün izleyicilerimize elimizden geldiğince yardımcı oluyoruz. Zaten kanalımızın sebebi bu. Halkı bilinçlendirmek. Yani mahallenizin, sosyal medyanızın ücretsiz beyaz eşya danışmanlığını yapıyorum. Beni izleyenler, takip edenler bilir. Bu yüzden umarım videom sizler açısından faydalı olmuştur arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça ve dostça kalın diyorum. Allah'a emanet olun.